Saygıdeğer vatandaşlarımız, 2021 yılını acısıyla tatlısıyla geride bırakırken ilçemizin vizyonunun gelişmesi, modern ve yaşanılabilir bir yer olması yolunda birçok çalışma yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Sizlere bu çalışmalardan bahsetmek isterim. Kıymetli vatandaşlarımız, 39 memur, 13 işçi, 15 sözleşmeli ve 318 şirket personeli olmak üzere toplam 385 çalışanımızla 2021 yılına veda ediyoruz. 2021 yılının ilk müjdesini işçilerimize vermiştik. Çalışanlarımızın maaşlarına %25 artırdık. Ayrıca yılda 2 defa ikramiye sözü verdik. İşçilerimiz için yeni bir yemekhane inşa edip yemekhanede işçilerimize uygun fiyatlı yemekler çıkardık. Aynı zamanda ihtiyaç sahibi aileleri de unutmayıp yemek yardımı yapıp 34 ihtiyaç sahibi aile ve yaşlılara da Ramazan ayı boyunca iftar yemeği imkanı sağladık. Değerli Yahşihanlılar, çıktığımız bu yolda 2021 yılında da ilçemizi güzelleştirmek adına güzel çalışmalar yaptık. Yurtkur Caddesi'ne 5.5 milyon TL yatırım yaparak modern bir bulvar yaptık. Bulvarın ismini değiştirerek Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'in ismini verdik. Kaldırım üzerlerinde bulunan işletmeleri kaldırdıktan sonra kolları sıvayıp içerisinde ay yıldızlı anıt, şarj dolum noktaları, kitap dinleme alanları, engelli araç şarj istasyonları, hatıra alanları, etkinlik alanları, oturma alanları, geri dönüşüm kutuları olan bir bulvar inşa ettik. Sizler için bu yıl ilçemize 2 park daha kazandırdık. 2022 yılında da kazandırmaya devam edeceğiz. Sadece kadınlarımıza özel 600 bin lira değerinde Emik Hala Parkı'nı ve Kadıoğlu Mahallesi'nin ilk ve tek parkı olan 720 bin lira değerindeki Fevzi Kaya Parkı'nı açtık. Ayrıca Yenişehir Mahallesi'nde 2 dönem muhtarlık yapmış merhum Muharrem Özkan'ın adına ise semt pazarı yaptık. İlçemize yatırımlar yaparken aynı zamanda köylerimize de desteği bırakmadık. Bu kapsamda Mahmutlar Köyü'ne taziye evi ve Bedesten Köyü'ne imam lojmanı açtık. Kılıçlar Köyü'nde 150 bin lira maliyetli park çalışmamız ise halen devam ediyor. Sokak hayvanlarımızın her zaman yanında olan bir belediye oldu. Can dostlarımız için içerisinde 4 köpek yuvası, 2 kedi yuvası, köpek oyun parkuru bulunan 100 bin lira değerinde Şükrü Göçer adını vermiş olduğumuz Evcil Hayvan Parkı'nı yaptık. Ayrıca 17 Şubat Dünya Kediler Günü'nde 600 metrekarelik alana engelli, hamile ve yavru kedilerin barınacağı Kedi Köyümüzü açtık. Kedi Köyü projemiz 223 proje arasından ilk 10'a girerek 500 bin TL ödüle layık görüldü. Ödülümüzü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin elinden aldık. Sevgili hemşerilerim, Yahşihan halkımıza daha etkili ve kaliteli hizmet sunmak amacıyla araç filomuzu büyüttük ve günden güne büyütmeye devam edeceğiz. İtfaiye Müdürlüğümüze dakikada 3000 litre su kapasitesi sayesinde binaların 15. ve 16. katlarına kadar müdahale edebilen 1 milyon değerinde son sistem araç kazandırdık.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü temizlik ve çöp işlerinde kullanılmak üzere 2014 model 560 bin lira değerinde sıkıştırmalı çöp arabası, park bahçeler biriminde kullanılmak üzere 2015 model 180 bin lira değerinde kamyonet ve 2021 model 500 bin lira değerinde iki traktör aldık. Her zaman olduğu gibi 2021 yılında da eğitime desteği bırakmadık. İlk ve orta öğretim düzeyi son sınıflardaki 756 öğrencimizi hedeflerine ulaşması için kurulmuş bir sistem olan 25 binden fazla sorunun yer aldığı soru kampüsü ve genel başarı yüzdesini artıracak yapay zeka teknolojisi ile buluşturduk. Uzaktan da olsa Eğitime Engel Yok projesine destek vererek proje kapsamında öğrencilerimize tabletler hediye ettik. 2021 yılında gençlerimiz için 10-13 yaş grubu 14 takımın, 14-16 yaş grubu 6 takımın yer aldığı mahalleler arası futbol turnuvası düzenledik. Şölen havasında başlayan turnuvamızda gençlerimizin formasından ayakkabısına kadar hediye ederek hiçbir imkandan kaçınmadık. Bu etkinliğimiz salgın nedeniyle evlerinde çıkamayan çocuklarımız için büyük bir moral oldu. Hisarköy Ormanı'nda geçtiğimiz yıllarda düzenlediğimiz Kitapların Işığında Gençlik Kampı etkinliğimizin ikincisini yoğun bir katılımla düzenledik. Çadırlar, meşaleler, kamp ateşi ve kitapların konuşulduğu sıcak bir ortamda hem kitap okumanın hem de doğa kampının doyumsuz lezzetini hep birlikte yaşadık. Pandemi sürecinde uzun süredir evlerinde olan vatandaşlarımıza moral olması için arabalı sinema etkinliğini düzenledik. Bezresten Köyü yakınlarında bulunan açık alana dev ekranlarla sinema sistemi kurarak günler öncesinden ücretsiz biletlerini alarak yerlerini ayıran vatandaşlarımıza araçlarından film izleme keyfini yaşattık. Yahşihan'ın kültürel mirasına katkı sağlamak ve ilçemizin unutulmaya yüz tutmuş lezzetlerini tanıtmak amacıyla Gastrota Yahşihan yemek yarışması düzenledik. Yaklaşık 3 aylık ciddi çalışmalarla ortaya çıkan projemizi aynı zamanda belgeselleştirilerek sinema salonunda galasını gerçekleştirdik. Bu yıl ikincisini düzenleyip geleneksel aşure günü etkinliğimiz büyük ilgi gördü. İlçemizin kadınlarının desteğiyle 20 kazan aşure pişirerek ilçemizde tüm camilerimize ve vatandaşlarımıza ikramda bulunduk. Her fırsatta insanlara kitap okumayı aşılamak için yazarlarımızla imza günü etkinliklerini gerçekleştirdik. Engelliler Günü'nde engelli bireylere özel Hacivat Karagöz gölge oyunu gösterisi düzenledik. Ve ayrıca amatör spor haftasında güzel bir etkinlik gerçekleştirerek sporun ve sporcunun yanında olduğumuzu gösterdik. 2022 yılında da etkinliklerimiz tüm güzellikleriyle devam edecektir. Kıymetli hemşerilerim, biliyorsunuz ki toprağımızın bir karışı bile çok değerlidir. Bu bağlamda ilçemizde atıl bir alanda bulunan tarlaya halkımıza dağıtmak için çörek otu ekimi gerçekleştirilip hasat ettik. Ayrıca çevre dostu Yahşihan sloganıyla daha yeşil bir gelecek için ilçemizin farklı noktalarına bitkisel atık yağ toplama kutusu yerleştirdik.
Toplanan bitkisel yağları geri dönüşüm projesi adı altında çörek otu sabununa dönüştürüp çörek otlarımızla beraber vatandaşlarımızın evlerine dağıttık. Saygıdeğer vatandaşlarımız, göreve geldiğimizde sizlere sağlıklı ve kaliteli hizmet sunabilmek önceliklerimiz arasında olduğu için 15 Haziran 2020 tarihinde kimsenin cesaret edemediğine biz cesaret ettik ve altyapı çalışmasına start verdik. 400 günlük kısa bir sürede, yani hemen bir sene sonra 2021'de bitirdik. Altyapımız sayesinde Yahşihan'ımızın 50 yıllık altyapı sorununu ortadan kaldırdık. Kanserojen etkisi yaratan zehirli asbest boruları baştan sona yenileyerek kalıcı ve son teknoloji duktil borularla değiştirdik. Büyük oranda su kayıplarının önüne geçtik. Su kesintilerine sıkıntı çekmemek ve daha sağlıklı su hizmeti sunabilmek için toplam 9800 metreküp kapasitesine sahip 4 su deposunu ilçemize kazandırdık. Toplam 297.060 metre hat yenilediğimiz altyapımız 120 milyon liraya mal oldu. Yaşanan su kesintilerine itfaiyemiz 2730 ton su takviyesi yaparak yüzlerce iş yeri ve yüzlerce haneye su yardımında bulunarak vatandaşlarımızı mağdur etmedi. Bunun belediyemize maliyeti yaklaşık olarak 500 bin TL'dir. Ek olarak altyapı çalışması sonucu tozlanan yolların sulaması amacıyla çalışmaların başladığı günden itibaren yol, mahalle ve sokak sulamaları için toplam 24 bin tondan fazla su kullandık. Bu süreçte bizlere sabırla katlanan siz değerli vatandaşlarımızdan özür diliyor, sabırlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Altyapı çalışmalarımız bittikten sonra kolları sıvayıp üst yapı çalışmalarımıza başladık. Bayraktepe, Hacıbey, Seyrantepe Mahallesi'nin tümünü, Yenişehir Mahallesi'nin de bir kısmını asfalta kavuşturduk. Geri kalan cadde ve sokaklarımızda Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi kapsamında yapılan açık ihale neticesinde işbaşı yapan yüklenici firmamız tarafından 2022 yılında PMT serme sıkıştırma işlemine başlanacaktır. 2022 yılında asfaltsız hiçbir sokak ve caddemiz kalmayacaktır. Kırıkkale Yahşihan Mezarlığı'ndan başlayıp Yahşihan tren yolunda bitecek, turizm açısından şehrimize değer katacak olan İstiklal Yolu projemiz için çalışmalarımıza başladık. Mevcut demiryolu hattından kaynaklanan kot farkı sebebiyle oluşturulacak üst yapının zarar görmemesi ve alan genişliğinin sağlanması açısından Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'nde imar planına uygun olarak taş duvar çalışmasını gerçekleştirdik. Yapılan bütün yatırım ve projelerimizde emeği geçen, bize desteklerini esirgemeyen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ederim. Yeni yıl bizlere ve sevdiklerimize öncelikle sağlık, huzur, mutluluk ve bereket getirsin. Kadın cinayetlerinin yaşanmadığı, hayvanlarımızın zarar görmediği, doğanın katledilmediği, koronavirüsün son bulduğu ve dualarımızın kabul olduğu bir yıl temenni ederim. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunarım.